Elimizdeki her şeyi alıyorlar. Görüyorsun değil mi? Olmadı hiç ya.
Nereye gidiyorsun?
Ne?
Cebindeki paraları ver.
Neyin parası?
Para ver hadi. Ne kadar varsa ver. Şş, versene.
İşte Fransa'da Afrika'yı bu şekilde sömürüyor. On onda anlatacağım. Şimdi size demokrasinin bir numaralı temsilcisi, hatta kahramanı olarak davranıp koskoca bir kıtayı haraca bağlayan, her yönüyle sömüren bir ülkeden bahsedeceğim. İnanın abartmıyorum. Fransa, Afrika kıtasını uzun yıllardır etkisi altında tutmaya, oraya bir sömürge kıtası gibi davranmaya devam ediyor. Bu herkesin bildiği ancak dile getirmediği tarihi sorunu anlatmak üzere G Z T on on'un Afrika ayağında birlikteyiz. Tüm detayları konuşmaya hemen başlayalım. Bu yılın Aralık sonunda C F A frangının yetmiş yedinci yıl dönümünü yaşayacağız. Peki C F A frangı ne? Bu bir para birimi ve ne olduğunu daha net anlamak için yetmiş yedi yıl öncesine gitmemiz ve yaşananlara daha derinlemesine bakmamız şart. Eski adıyla Afrika Fransız Topluluğu, yeni adıyla Afrika Finansal Topluluğu tarafından kullanılan ve bu isimle yani C F A olarak anılan frank, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında başlayan Fransız Sömürge İmparatorluğu'nun referans para birimi olarak karşımızda. Bu para birimi uluslararası ticareti finanse etmek için banknot ihraç eden özel kurumlar ve bankalar tarafından düzenlendi. Kamu makamları ilk olarak sömürge emisyon bankalarını bir egemenlik konusu olarak görüp bu bankaların yönetim kurullarında hakim güç olmaya başladı. Yani para birimi ve finansal meselelere yoğun müdahaleler ile sömürge sürecinin temel taşları yerine oturtulmuştu. Para birimi sizce nedir? Her ülke kendi kullandığı parayı kendisi basmak istemez mi? Bu durum Fransa'dan bağımsızlığını kazanan Afrika ülkeleri için geçerli değil. Kıtanın tam on dört farklı ülkesinde bugün önemini yitiren, hatta piyasadan hızla çekilen para birimleri bilfiil kullanılmaya devam ediliyor. Frank ismi verilen para birimini bugün Fransa'nın kendisi bile kullanmıyor. Avrupa'nın sözde demokratik ülkesi bu para birimini Afrika ülkelerine kullandırmayı tercih ediyor. Hem de zorla. Fransa, Afrikalıların satın alma gücünün Paris'te belirlemekten fazlaca hoşlandığı için bu sistemin devamı için her şeyi yapıyor. Peki Afrika ülkelerin kullandığı bu paralar nerede basılıyor? Tahmin ettiğiniz gibi Fransa'da Lyon kentinin yakınlarında bir matbaada.
Bağımsızlıklarını kazanmaları üstünden altmış üç yıl geçmiş olsa da on dört Afrika ülkesi Fransa'ya koloni vergisi adı altında her yıl yüklü miktarda para ödemeye devam ediyor. Bu da sömürgeciliğin kayıt üstünde bitmiş olsa da gerçekte bizzat devam ettiğinin en büyük delillerinden biri konumunda. Fransa, bağımsızlığını kazanmış olan eski sömürgelerin bütçelerin büyük bölümünü değişik adlar altında topluyor. Bu ülkeler ulusal rezervlerinin yüzde seksen beşini Fransız Merkez Bankası'na yatırmak zorunda. Bu, Fransa Maliye Bakanlığı tarafından çok sayıda denetçi ile ciddi şekilde takip edilen bir süreç. Fransa'ya ödeme yaptıktan sonra kalan yüzde on beş ile ekonomisini yürütmeye çalışan Afrika ülkeleri herhangi bir mali sorun yaşadığında Fransız bankalarına yatırdıkları paraların yalnızca yüzde yirmisini borç olarak alabiliyor. Herhangi bir ülkenin daha fazlasını talep etme şansı dahi yok. Bu sisteme karşı çıkmaya çalışan Afrikalı gerçek liderler darbelerle infaz edildi ya da görevden alındı. Fransa'ya itaat eden Afrikalı kukla liderler Fransa tarafından büyük hediyelerle ödüllendiriyor. Ayrıca Fransa, eski imparatorluğunun bu karanlık tarafını açığa çıkarmak isteyen herkesle savaşmaya hazır. Bu adaletten çokça uzak sistem Avrupa Birliği tarafından dahi gündeme getirilmiş olsa da Fransa kulaklarını kapatmaya devam ediyor. Bu içerik için araştırma yaparken son derece önemli bilgilerle karşılaştım. Evet, birçoğu çok acı ancak söylemeden geçmeyeceğim. Belki bir kısmınız Batı Afrika'nın en küçük ülkesi olan Togo'nun hikayesini duymuştur. Evet, Togo. Bu küçük ülke Fransa egemenliği altında kalmak istemiyordu. Charles de Gaulle'un sunduğu sömürge anlaşmasını kabul etmedi ve imzalamadı. Anlaşmanın içeriği oldukça netti. Ülke Fransız sömürgesi olduğu dönemde elde ettiği kazanımlar için Fransa'ya yıllık belli bir tutar ödeyecekti. Kabul etmeyen ülkelerin durumu belliydi. Örneğin Gine sadece frank para biriminden çıktığı için gerçek anlamda yerle bir edilmişti. Togo'nun önde gelen siyasetçilerinden Olympio tüm tehditlere rağmen baş kaldırmaya devam etti. Sonunda ne mi oldu? Fransa tarafından altı yüz on iki dolarlık bedelle tutulan Essien Gnassingbé Olympio'yu öldürdü. Togolu siyasetçinin tek amacı bağımsız bir ülkeydi. Ancak bu Fransa'nın işine gelmemişti.
Fakir ama özgür olmayı, zengin ama köle olmaya tercih ederim. Bu söz size bir şey ifade ediyor mu? Bizzat Afrika ülkelerin büyük çoğunluğunun simgesi haline gelmiş bir sözle karşı karşıyayız. Mali'nin eski cumhurbaşkanı olan Modibo Keita, ülkesine bağımsızlığı kazandırdıktan sonra bağımsızlığını yeni kazanmış on iki Afrika ülkesine dağıtılan C F A frangı Mali düzeninden ayrılma kararı aldı. Aslında sosyalist bir ekonomi sistemine daha fazla yatkın olan Modibo Keita için Fransa ile yapılan bu anlaşma ile devam eden sömürgeciliğin ülkenin kalkınması için bir engel olduğu çok açıktı. Ancak diğer Afrikalı elitler Keita, Sankara, Olympio gibi Fransız dış işlerine bağlı eski bir paralı asker tarafından yürütülen darbenin kurbanı oldu. Mavis Enyan'a göre Afrika'nın kendisi Avrupa boyundurundan kurtarmaya çabaladığı bu çalkanlı dönemde Fransa yeni seçilen başkanlara karşı operasyonlar yürütmek için bu paralı askerleri defalarca kullanmaya devam edecek. Bunu attıkları her adımdan anlamamız mümkün. Bu konuyu aydınlığa kavuşturmak için Orta Afrika Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının ertesi gününde Fransa ile imzaladığı anlaşmaya bakmamız yeterli. Fransa, Orta Afrika'nın yeraltı kaynaklarını kendi için ayrılmış bir alan haline getirdi ve diğer devletlerin bu yönde herhangi bir girişimde bulunamayacağını net çizgilerle belirledi. Anlaşmanın dördüncü maddesinde Orta Afrika Cumhuriyeti yeraltı kaynaklarını fazladan elde etmesi durumunda yarısını Fransa'ya bırakmak zorunda olduğu maddesi de yer alıyor. Kısacası ülkede keşfedilen herhangi bir doğal ve ham kaynağın kullanmasında Fransa ciddi bir önceliğe sahip ve ülke eski kolonilerinde bulunan herhangi bir doğal kaynağı satın alma hakkını da kendinde tutuyor. Ancak Fransa'nın ilgilenmiyorum demesi sonrası Afrika ülkelerinin başka ortaklar aramasına izin verilebiliyor. Gördüğümüz gibi bu tür anlaşmalar ülkelerin siyasi ve ekonomik yaşamında eski sömürge metropolün bir boğazını oluşturuyor. Ve bu da tüm dünyaya Orta Afrika ve diğer Afrika ülkelerin Fransa'nın bir koruma alanı olarak kaldığı izlenimini veriyor. Bu anlaşmalar ülkelerin manevra alanını sınırlandırıyor. Böylece kalkınmaları için Fransa dışındaki ortaklarla büyük eylemlerde bulunamıyorlar.
bin dokuz yüz kırk bir Atlantik Sözleşmesi'nde B M Anlaşması'nda yer alan oldukça net bir hak var. O da Afrika uluslarının kendi geleceklerini kendilerinin tayin etmesini resmi bir tavır haline getiriyor. Buna ek olarak bin dokuz yüz kırk beşte B M şartı uyarınca birçok Afrika ülkesi sömürgeci güçlerden bağımsızlığını ilan etti. Ancak Afrika'da sömürgeci güçlerin ciddi boyutlarda askeri üsler konuşlandırmış olduğunu görebiliyoruz. Bu askeri varlıkların neden orada olduğuna dair öne sürülen gerekçeler de gayet komik. En büyük saçma gerekçe oralarda ulusal ve bölgesel istikrarın teminatını sağlamak olarak karşımıza çıkıyor. A B D'nin Afganistan için söylediklerine benziyor değil mi? Evet, kesinlikle öyle. Tabii ki bölgedeki asıl istikrar bozucunun Fransa olduğunu söylememe sanırım gerek yok. Kendi bozdukları düzeni takip etmek için askeri üsler açmaları kelimenin tam anlamıyla trajikomik. Fransa, Afrika ülkelerine izin vermediği müddetçe bu ülkeler başka herhangi bir ülkeyle askeri ittifak yapamaz. Bunu Fransa ile Afrika ülkeleri arasında imzalanan anlaşmalar açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Anglofon ülkeler hariç diğer Afrika ülkelerinin beynelmilel askeri ittifakları en az olan ülkeler konumunda. Bu meselenin komik tarafı ise çoğu Fransa'dan bağımsızlığını kazanan ülkelerin Fransa ile askeri ve savunma anlaşmaları yürütüyor olması. Sadece bununla da kalmayıp küresel bir savaş çıkması durumda bu ülkeler Fransa'ya insan göndermek de zorunda. İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa'yı Nazilerden kimler mi kurtardı? Tabii ki bir milyondan fazla Afrikalı Fransız saflarında savaştı ve onları resmen uçurumdan aldı. Savaş bittiğinde ücretini isteyen Afrika kökenli savaşçıların çoğu da bizzat Fransa tarafından kurşuna dizilerek katledildi. Fransız askeri üslerinin birçok ülkede darbe tetiklediğini de söylememiz lazım. Anlaşma gereğince Fransa askeri birlikleri dağıtma ve çıkarları doğrultusunda ülkeye askeri müdahale bulunma hakkına sahip. Örnek vermek gerekirse bin dokuz yüz doksan dokuzda Fil Dişi sahilinde yaşanan darbede eski Fil Dişi Başkanı Laurent Gbagbo ülkesini Fransa'nın sömürüsünden kurtarmaya çalıştı. Ancak Fransız birlikleri ülke yönetimine bir darbe düzenledi. Gbagbo'yu iktidardan uzaklaştırmaya çalıştıkları vakitte Fransız tankları, savaş helikopterleri ve özel kuvvetler çıkan çatışmaya doğrudan müdahale etti. altmış beş kişi öldü ve bin iki yüz kişi de yaralandı.
Yazılan ve resmi kaynaklara dayandırılan bir rapor bu konuda oldukça iyi verilere sahip. Fransız şirketler Afrika'da ilk etapta dış piyasaları göz önüne alarak harekete başlıyor. Farklı ülkelerden şirketlerin teklif vermeleri Afrika'daki muhataplarla yapılan toplantılarla net biçimde engelleniyor. Fransız sömürge ülkelerinde herhangi bir şirket küçük ya da büyük bir kar elde etmeye başladığında Fransız yerleşimciler hemen orada bitiyor. Fil dişi sahilleri gibi çok sayıda ülkede su, elektrik, telefon, ulaşım gibi hizmetlere ek neredeyse tüm bankalar Fransız şirketleri tarafından yönetiliyor. Fransa, Afrika'yı herhangi bir hukuki dayanağı olmadan sömürmeye devam ediyor. Ülke içerisinde yahut Afrika'da bunu dile getiren herkesi ise bir şekilde görevinden alıyor. Afrika Birliği'nin A B D elçisi Ganalı diplomat Doktor Arikana, iki bin on dokuzda Fransa'nın sömürge vergisi almayı bırakması yönünde verdiği rapor sonrası Emmanuel Macron tarafından görevden alındı. Bu örnekler hiç bitmiyor, hatta azalmıyor bile. Fransa'nın kandırdığı Afrikalılar da tüm denklemi onların lehine değiştirmekten geri durmuyor. Bir kez daha söyleyelim. Afrika'nın gerçek düşmanı Fransa ile işbirliği yapan Afrikalılardır. Şimdi size demokrasinin bir numaralı temsilcisi, hatta kahramanı olarak davranıp koskoca bir kıtayı haraca bağlayan, her yönüyle sömüren bir ülkeden bahsedeceğim.